Ünlü tarihçi ve her şeyi bilen adam olarak tarihe geçen Kadir Mısıroğlu vefat yıl dönümünde anılıyor. Kadir Mısıroğlu'nun Atatürk hakkında ve Atatürkçüler hakkındaki vasiyeti. Atatürk'le ilgili de şunları söylemişti vasiyetinde. Bir Müslüman Atatürk'ü seviyorum derse ya ahmaktır ya da sahtekardır. Mısıroğlu en çok da resmi tarih ve Atatürk eleştirileriyle biliniyor. Atatürk'ü sevmediğini her fırsatta dile getiren Mısıroğlu sözlerini şöyle sürdürmüştü. Hiçbir icraatı Müslümanlığın lehine değildir. Eğer bir Müslüman Atatürk'ü seviyorum derse ya ahmaktır ya da sahtekardır. Bana kükreyenlerden bir tanesi inanıyorum ki Nutuk'u okumamıştır. Ben bunun Osmanlıcasını ilk mektebi bitirdiğim sene okudum. Benimle konuşacak kalitede bir adamınız yok. Ancak söversiniz. Evet, ben Mustafa Kemal Paşa'yı sevmiyorum. Bu benim hakkımdır. İstersen babamı da sevmem. Bundan dolayı beni kimsenin kınamaya hakkı yoktur. Beni eleştirenler bir kamyon çakıl taşı. Beni metheden doğruyu söyleyenler de altın. Bundan sonra kim söverse sövsün, bu cevap yeter. Atatürk'ü sevenler cenazeme gelmesin. Kadir Mısıroğlu otuz bir Ağustos iki bin on yedide Twitter'dan cenazesiyle ilgili vasiyetini açıklamıştı. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın hemen sonrası attığı tweette Mustafa Kemal Atatürk'ü sevenler cenazeme gelmesin notunu düşmüştü. Bundan birkaç yıl önce de bir kitap fuarında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün heykellerini kastederek istediğimiz olmuş değildir, yarı yoldayız. Nasıl buluğa ermemiş bir çocuğa niye evlenmiyorsun demezsen, hükümete de niye şeriatı ilan etmiyorsun diyemezsin. Vakti var. Her ulus bir zamana rehmolunmuştur. Sizin nesliniz İslam'ın mutlak galebesini, küfrün mutlak yıkılışını, heykellerin köpek leşi gibi sürüklendiğini görecek. Siz göreceksiniz. O gün beni hatırlayın sözlerini sarf etmiş, etrafındakiler de onaylamıştı. Daha önce başka bir ses kaydında da şunları sarf etmişti Kadir Mısıroğlu. Bugün Diyanet İşleri Reisi'nin beni hasta yatağımda ziyaretinden ötürü kükreyen aslanlar gibi kükreyenlerin hiçbirinde Mustafa Kemal'in yaptığı işleri değerlendirecek kabiliyet vardır. Ne de ona samimi bir muhabbet sahibidir. Mustafa Kemal bu memlekette yükselmenin birinci basamağıdır. Ama bu şans ellerinden gidiyor. Onlar da biliyor. Bu devam etmez. Müslüman olmuyorsunuz, insan olun. Gavurun bile ahlaklısı olur ya, demokrasiye inanıyorsan, insana saygıya inanıyorsan, ben size cevap vermekten aciz miyim sanıyorsunuz? Evet, ben Atatürk'ü sevmiyorum. Bu benim hakkımdır. İstersen babamı da sevmem. Bundan dolayı beni kimsenin kınamaya hakkı yoktur. Daha önce de C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında Mustafa Kemal Atatürk ve Kurtuluş Savaşı'na ilişkin yorumlarıyla tepki çeken tarihçi Kadir Mısıroğlu için dikkat çekici ifadeler kullanmıştı. Kılıçdaroğlu bir de Fesli Deli Kadir biliyorsunuz.
Bu aralar hiç sesi çıkmıyor. Atatürkçü mü oldu ne oldu acaba demişti. Kadir Mısıroğlu bir konuşmasında beni tefe koyarlar ama keşke Yunan galip gelseydi. Ne hilafet yıkılırdı ne şeriat yıkılırdı. Ne medreseler lağvedilirdi ne hocalar asılırdı. Hiçbiri olmazdı ifadelerini kullanmıştı. Ve bu açıklamalarından dolayı da Kadir Mısıroğlu hakkında Atatürk'ün hatırasına alenen hakaret suçundan soruşturma başlatılmıştı. Kadir Mısıroğlu'na saldıranlara cevap olarak da Hasret Yıldırım'ın bir yazısını sizle paylaşıyorum. Fırsatı ele geçirince Bremen mızıkacıları yaygarasıyla Üstad Kadir Mısıroğlu'na saldıran cenaha cevap vermeyi bir borç biliyoruz. Üstadımızın bu nadanlara cevap verme gibi bir mesuliyeti yoktur. Lakin üstadın rahlesinden zerre miktarı nasiplenmekle şeref duyan muhibbanı olan biz acizler, üstadın hakkınızı da bilin, haddinizi de, ezik olmayın sözünüzdeki sırra istinaden kabul buyurursa elimizden ne gelirse yapmaya devam edeceğiz. Kınayıcıların kınamasından korkmayacağız. Dava taşını gediğine koyana kadar mücadele edeceğiz. Garip ve dertli Anadolu'yu susturulmuşları dile getireceğiz. Hüseyin Nihal Atsız'ın lisanıyla haykıracağız. Şerefliler taviz vermezler. Şerefin tavizi yoktur. Tarihçi yazar Kadir Mısıroğlu şeker hastalığına bağlı ayağındaki bir yara sebebiyle tedavi gördü. Cumhur Reisimiz Muhterem Recep Tayyip Erdoğan kendisini tedavi gördüğü hastanede ziyaret edince Allah, vatan, millet düşmanları harekete geçtiler. Bir yaygara aldı başını gidiyor. Bu saldırıların içerisinde öyle aşağılık kelimeler, cümleler ve iftiralar kullanılıyor ki ahlak ve edep çerçevesine sığmaz. Hususiyetle Kadir Mısıroğlu üzerinden Muhterem Recep Tayyip Erdoğan vurulurken her türlü derdin devası, laik atak hastalıklarının ilacı Atatürkçülük maskesi kullanılıyor. Tabi bu maske takıldığında her türlü şeyi söylemek, her türlü çirkefliği yapmak mübah oluyor. Bu çirkefliklerin belki de en adilerinden biri de deli yaftası. Üstad Kadir Mısıroğlu ve muhibbanı malum cenah tarafından Allah'ın delisi olarak zemmediliyor. Kemalizmi sahiplenerek bazen hükümete, bazen Tayyip Bey'e, bazen de Tayyip Bey üzerinden üstada saldırdılar. Bu cenahın beslendiği rant ve prim çukurudur. Görünen hakikat şu ki seksen beş yaşında bir asırlık çınar. Hasta yatağında dahi tek kelam etmeden malum zihniyeti asabiyet sebebi olmuştur. Tavsiye edilir ki bir tabibe görünebilirler. Çünkü bu asabiyet, bu zihniyet neşir, kelam ve amellerinde menfi bir vaziyete sevk edip komik duruma düşürmektedir. Düştükleri vaziyeti hulasa eden öyle rezillikler var ki temas edeceklerimiz mevzuun vehametini ve komedisini gözler önüne serecektir. Hayır efendim, bu ziyareti yapmaya hiç hakkınız yok. Serlevhalı yazısında Can Ataklı, devletin en tepesinde oturan iki şahsın Atatürk, Cumhuriyet ve İnkılap düşmanı birini ziyaretine gitmesinin milli değerlerimize hakaret manasına geldiğini söylemekteydi. Kadir Mısıroğlu'nun söylediklerinin kanunen suç olduğunu, bu ziyaretlerin suça ve suçluya ortak olmak demek olduğunda ballandıra ballandıra yazmaktadır. Milli değerleri sadece Atatürk ve umdeleri etrafında tehdit eden kısır düşüncelerine dini ve ahlaki değerleri de ilave edip Atatürk umdeleri icabı terakkiyi hedef alan bir politika ile aynı suali mahdut düşünceleriyle teşkil ettirdikleri halay ekibinin sonradan eklemeli malum şahıslarına da sormasını umarız. Yoksa bu cürüm sadece Mustafa Kemal'i mi kapsıyor da Cumhur Reis ve hiçbir şeyniyeti, realitesi olmayan mahalle ağzıyla dolaşan hurafeler mi sizin zihniyetinizde ve anayasanızda suç addediliyor? Aynı Can Ataklı Interbank ve Etibank faciaları ile bu aziz millete milyon dolarlık kazık atan ve dokuz ay dokuz gün hapis yattıktan sonra tahliye edilen Cavit Çağlar için ne demişti acaba? Çünkü dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel Ankara'dan özel uçakla Bursa'ya gelmiş, Cavit Çağlar'a ait Nergis Holding'in helikopteriyle Çağlar'ın evine kadar gitmişti. Aynı makalede üstada atfettiği Atatürk'ü sevenler ya ahmak ya da sahtekardır sözü ise Aziz Nesin'e aittir. Buradan anlaşılacağı üzere masa başı haber yapan Can Ataklı'nın hangi sözüne itibar edelim? Başkasına ait sözü bile Kadir Mısıroğlu'na yamamaya çalışıyor. Bu minvalde evrensel yazarı İhsan Çarala'nın üstad üzerinden anti-Kemalist zihniyeti meczup yerine koymasına ne demeli? Çok sevdikleri Allahsız Aziz Nesin de mi meczup oluyor? Üstüne üstlük Aziz Nesin Kemalistleri ahmak ve sahtekar diyerek tahkir ediyor. Alenen suç işliyor. Sizler de bu suç karşılığında sessiz kalarak suç işlemediniz mi? Aynı cümleyi Kadir Mısıroğlu söyleseydi neler olabileceğini tahmin edersiniz. Sizin adaletiniz adamına göre mi işliyor? Emin Çölaşan ise hastanede Fesli Şov serlevhasıyla neşredilen yazısında kafasında sürekli olarak püsküllü bir fes taşır. Röportajlarını kafasındaki kırmızı fesle verir. Televizyonlara öyle çıkar. Onu tanımayanlar Maraş dondurması satıcısı olduğunu düşünebilir diyerek Mustafa Kemal'e alenen hakaret etmiştir. Hala resmi tarih kitaplarında ve mekteplerde Mustafa Kemal'in fesli fotoğrafları yer almaktadır. Bu fotoğraflardan kendisini tanımayan bir talebe Emin Çölaşan'ın tesirinde kalarak Mustafa Kemal Paşa'ya Maraş dondurması satıcısı derse bunun hesabını kim verecek? Buradan cesur yürekli savcıları vazife başına çağırıyoruz. Emin Çölaşan atam dedi Mustafa Kemal'e hakaret ettiği gibi Maraş dondurmacılarını da tahkir etmiştir. Helal ekmeğinin peşinde koşanların altın terindeki emeği Çölaşan gibi dondurma yalayıcıları bilmezler. Yeni Çağ Gazetesi yazarlarından Mehmet Faraç Hasta ve Ziyaretçileri serlevhalı yazısında Recep Tayyip Erdoğan, İsmail Kahraman, Şevki Yılmaz farklı zamanlarda da olsa aynı kişi ve aynı amaç için bir hastahane odasında buluştular. Üstelik durumu ruhen ve fiziken de çok vahim olan bir hasta için. Onun önünde saygıyla durdular. Elini tutarak gözlerine baktılar ve acil şifa dilediler diyerek hem üstada hem ziyaretçilere ruh hastası ithamında bulunmuştur. Peki adama demezler mi bu şahıs hayatını bir ideal uğruna feda etmiş bir münevver olduğu gibi milyonlara da hitap etmektedir. Senin Mısıroğlu hakikatini sevip sevmemenin mevzu bağlamaz da sadece insani vazife olarak bile bakıldığında hasta ziyaretinde tazim yapmanın neresi tuhaf? Eğer tuhaflık arıyorsan Kemalist zihniyetin taştan betondan yapılmış heykeller karşısında Girdikleri şekiller ve saygı vaziyetleri ruh hastalarına taş çıkarmıyor mu? Bir de yazında üstüne basa basa hasta deyip duruyorsun. Malumun her dönemde birileri birilerine hizmet etti. Kimi sattı, kimi satıldı. Kiminin öfkesi sönmedi, kimi hakikati gördü. Tıpkı yakın dönem siyasetçilerin iktidarlarında olduğu gibi. Hususiyetle Demirel'de, Ecevit'te, Özal'da. Lakin bu düşmanlık bileğini bükmekte sizi zorlayan Tayyip Bey de en üst seviyeye çıktı. İçinizdekileri kustunuz da kustunuz. Tayyip Bey Türkiye'yi Cumhuriyet ve Kemalizmin arkasına saklanıp çalmak isteyenlerle uyuttuğunuz bu millet uyanıyor dedi. Bu maskelerin arkasına saklananlar ile kendisi arasında büyük bir duvar oluşturdu. Tüm oyunları fark ederek hasta insanımızı hanelerinde uyandırmaya başladı. Siz her daim bu cemiyete hasta gözüyle baktınız. Osmanlı'ya baktığınız gibi. Bu hastalıkları kronikleşenlere Rabbim şifa versin. Takiyecileri ayyuka çıkarsın ve bu vatanın hakiki vatansever ve kimseye hizmet etmeyip sadece Allah'a güvenen, İslam'a, vatana, millete hizmet eden mücahit ve mücahitlerine yardım etsin. Evet, Hasret Yıldırım'ın köşe yazısını okudum size. Allah Kadir Mısıroğlu'na rahmet eylesin inşallah. Mekanı cennet olsun, günahları affolunsun. Videoyu izledikten sonra lütfen paylaşmayı unutmayalım.